Merhaba arkadaşlar. Tehol hisse analizi yapalım. Tehol'ü çok fazla soran arkadaş var. Tehol ile alakalı neler olabilir? Ne kadar yükselebilir? Ciddi anlamda bir yükseliş ivmesi içerisinde aylardır kıramadığı 30-65 direnç noktası vardı. Kırılım geldikten sonra hisse çok ciddi anlamda yukarı yönlü hareket etmeye devam etti bir günlük grafikte. Destek 15.24 30.65 arasında uzun süre yatay hareketliliğin ardından yükseliş ivmelenmesiyle beraber devam ediyor diyebiliriz ki 80 hedef noktasına doğru da hareket etmeye devam ediyor. Günlük grafikte işlem aç 20.85'te geldi. Alış teyitle beraber ciddi bir yükseliş yakalandı ve en yakın hedef noktası 80 şeklinde takibimizi gerçekleştiriyoruz. Yukarı yönlü hareketliliğin devamını haftalık grafikte bakalım hemen. Haftalık grafikte ise arkadaşlar çok daha güzel bir grafik var. 18 işlem aç var. Yine 15.51 alış teyit sinyali vardı. Trade yönümüz hala yukarı yönlü. Bu hissede de haftalık bazda baktığımız zaman pazartesi açacağı mum çok önemli olacaktır bu hissenin. Yine haftalıkta da 80'ler çok rahat görülebilecek fiyatlanmalar diyebiliriz. Ortalama olarak 18.80 indikatörü kullananların maliyeti %259 kar verirken alış teyitle pozisyon açan arkadaşlarımızın karı %300 civarında ve indikatörümüzde mükemmelin üzerinde bir sinyal üretimi gerçekleştirmiş Tera'da. Tehol yükselişini devam ettiren nadir hisselerden bir tanesi. Piyasa şu anda çok kötü ilerlerken Tehol tutunmaya çalışıyor ve yukarı yönlü de hareketliliğini daha da devam ettiriyor diyebiliriz. Tabi günlük ve haftalık bazda orta vade ve uzun vade kontrol eden arkadaşlarımız için 72-80 bölgeleri takip edilebilir. Ekranda görmüş olduğunuz indikatörü alıp kullanmak isterseniz arkadaşlar TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz. İndikatörü alıp kullanabilirsiniz. Tabi indikatörümüzün içeriğinde trade yönümüz, işlem aç, stop fiyatı, kar alabileceğimiz hedefler, alış teyit, satış teyitler gibi destek dirençleri de otomatik olarak görebileceksiniz. Tehol'de yükselmeye devam ediyor diyebiliriz bu kötü giden piyasada.